Hünkârım, Mirahur Rüstem Ağa geldiler.
Gelsin.
Hayırlı sabahlar hünkârım.
Gel Rüstem Ağa, yaklaş. Nasılsın?
Sağlığınıza duacıyım hünkârım. Lütfedip bana mirahur rütbesini bahşettiniz.
Vazifeni layıkıyla yerine getireceğinden şüphem yok.
Şeref duyarım hünkârım.
Mustafa'm aslan parçam nasıl, bir havadis var mı?
Sağ salim ulaştılar. Sıhhatleri de yerinde maşallah. Şehzademiz ilk fırsatta vaziyetini arz edecektir size.
Âlâ.
Hünkârım, Şehzade Mehmet ve Mihrimah Sultan için hususi atlar seçmemi istemiştiniz. Bizzat alakadar oldum. Atlar geldi hazır.
Haber yolla o halde, gidip görsünler hediyelerini.
Emredersiniz hünkârım. Başka bir arzunuz yoksa?
İçeri gel. İbrahim Paşa'ya göndermeni istediğim bir şey var.
Elbette hünkârım. Bir hayli kıymetli olsa gerek.
Öyle. Emniyetli bir şekilde ulaşmasını sağla.
Merak buyurmayın hünkârım. Ben derhal alakadar olurum. Başka bir arzunuz yoksa?
Yok, çekilebilirsin.
Bu atlar bizim mi şimdi?
Evet, hünkârımız bunları sizler için hususi getirdi.
Hangisi benim?
Sizin için beyaz olan atı seçtim sultanım. Lakin beğenmediyseniz...
Hayır, çok beğendim.
Sultanım, size bir şey vermem gerek.
Neymiş o? Nedir bu? Kim gönderdi?
İskender Çelebi.
Gülfem Hatun.
Sen ne yapıyorsun burada?
Hürrem Sultan'ın emriyle geldim. Valide Sultan'ın dairesini kendisi için hazırlamamızı buyurdular.
Benim niye malumatım yok bundan?
Bunu Hürrem Sultanımıza sual edersiniz.
Hünkârımız bu dairenin boş kalmasını buyurdular. Kendileri aksini söylemediği müddetçe bu daire boş kalacak.
Gülfem Hatun, bu sultanımızın hiç hoşuna gitmeyecek.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Yıkıl karşımdan. Defol.
Sultanım, evvela selam eder, mutlak zaferinizi kutlarım. Size bu mektubu veren Rüstem Ağa'ya itimat edebilirsiniz. Kendisi benim yetiştirdiğim sadık ve yetenekli bir zattır. Bilhassa yokluğumda size faydası olacaktır. İlaveten bana bir emriniz olur ise Rüstem Ağa ile haber verebilirsiniz. Hürmetlerimi sunarım.
Rüstem Ağa,
Buyursunlar sultanım.
senin vazifen ne?
Mirahur tayin edildim sultanım.
Hmm. Hünkârımız sana atlarını teslim edecek kadar güveniyor demek.
Lütfettiler sultanım.
Burada ne yazdığını biliyorsun değil mi?
Size hizmet etmekten şeref duyarım sultanım.
Güzel. Mişima Mehmet. Hadi dönüyoruz.
Anne, ben ata binmek istiyorum.
Şimdi olmaz Mişima. Gel.